Oh, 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 no. La
Savaş çoktan başlamıştı. Sayıca üstün olan Herobrine klonları, Kerem'in ordusuna büyük kayıplar veriyordu her saldırı. Direnişi biraz daha zayıflatıyor. Kerem'in askerleri birer birer düşüyordu. Kerem ve Simba durumun ciddiyetinin farkındaydı. Geri çekilmekten başka çareleri kalmamış gibiydi. Kerem ve Simba ordusunu kaleye çektikten sonra devasa kapıları kilitledi. Ardından kalenin tepesine çıktı ve düşman ordusuna baktı. Aşağıda Herobrine klonları zafer çığlıkları atıyor, sevinçle meydanı dolduruyordu. Kerem bu manzarayı izlerken içinden şöyle geçirdi.
Siz kazandığınızı zannediyorsunuz ama asıl savaş birazdan başlıyor.
Sonra hızla arkasına döndü ve emri verdi.
Üçe kadar sayacağım ve ateş edin.
Ateş toplarını mancınıklara yerleştirin.
Bir, iki, üç. Ateş!
Herobrine mancınıkları hesaba katmamıştı. Kaleden yükselen ateş toplarını görünce şok içinde kaldı. Gözleri büyüdü, yüzü öfkeyle gerildi. Ardından haykırdı.
Bütün ordular geri çekilsin. O kaleye asla giremeyiz.
Kerem zekasını kullanarak savaşı kazanmıştı ve ordusuyla bunu kutluyordu. İki yıl sonra Herobrine yenilginin acısını atlatamamış ve bir plan yapıyor.
Ona nasıl zarar vereceğimi çok iyi bilirim.
Habercisine Tung Tung Sahur adlı ürkütücü ve büyü gücü olan canavara bir mektup yazıp vermesini söylüyor.
Onu bul ve bu mektubu ver.
Ben bu adamı nereden bulacağım ormanın ortasında? Zaten ıssız.
Derken bir ses gelir ormandan.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Kono
Sinirli şekilde burada ne arıyorsun der.
E chi caga più. Sono l'orrendo polpone sal.
Ben, ben sana bu mektubu getirdim. Kötü bir amacım yok.
Dese de Tung Tung onu sopasıyla bir güzel döver. Herobrine ve Tung Tung Sahur altın bölüşme konusunda anlaşırlar ve Tung Kerem'in kalesine doğru yola koyulur.
Corno corno lungrur. Drogoninio animalo. Preppipino pizzadinno.
Misafir beklemiyordum. Sanırım yanlış geldim.
Ucuchino pimpimpino. Trico trico trico.
Sanırım yolunu şaşırdın. Şu sağdaki yoldan ormanın içinden devam edebilirsen belki gideceğin yeri bulabilirsin. Yoksa seni buraya Herobrine mi gönderdi? Büyük ihtimalle o gönderdi. Lütfen buradan git.
Akıllı bir çocuk olduğunu söylenmişti. Şimdi bana altınları ve anahtarı getir. Yoksa köyünü mahvederim.
Altınları sakladığım yerden getirmek bir günüm olur. Yarın bu saatte gel ve altınları sana vereyim.
Yarın altınlar hazır olsun.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan.
Şimdi ne yapacağız? Bu canavarın çok güçlü olduğunu biliyorum ve çok duydum. Köyümüze girerse her yeri mahvedecek. Benim bir fikrim var. Karatepe'deki ejderhadan yardım isteyebiliriz.
Ya sana yardım etmek istemezse, ya sana zarar verirse bu riski göze alabiliyor musun? Bu çok tehlikeli bence.
Korkacak bir şey yok. Ona kabul edeceği bir teklif sunacağım. Ondan sonra bize yardım edecektir. Eğer ejderhadan yardım alabilirsek Herobrine bize bir daha asla saldıramaz. Buna cesaret edemez. Simba, unutma benim yokluğumda kale sana emanet. İnsanlara ve kalemize sahip çık. Bu arkadaki tepede bayağı uzak, oraya gitmek için yeterli yemeğim de suyum da yok. Umarım yetişebilirim.
Burada ne işin var ve sen kimsin? Benden ne istiyorsun? Neden buraya geldin? Benden izinsiz.
Senin yardımına muhtaç olduğum için buradayım. Lütfen bana yardım et. Tuttuk Sahur ve Herobrine bana saldırıyor.
Tung Tung Sahur ve Herobrine. Bu iki gerizekalıyı ben de hiç sevmiyorum. Sana elimden gelenin fazlasıyla yardım edeceğim. Merak etme.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok sevindim buna. Onları mahvedeceğiz.
Dışarıdan sesler geliyor. Ne oluyor acaba dışarıda? Dışarı bakıp geliyorum. Burada bekleyin siz.
Ejderhalar bizim tarafımızdayken daha güçlüyüz. Ve güçlü taraf biziz. Önce biz saldırmalıyız.
Bence de evlat. Ejderha fikrini değiştirmeden önce biz saldırmalıyız.
Amacım savaşmak değil. Altın için kimsenin zarar görmesini istemiyorum. Eğer anlaşabilirsek anlaşmayı deneyeceğim.
Kerem büyüklerine ve halka danışarak saldırma kararı alır ve planlanmalar başlar, ejderhaya binerek ordusuyla yola koyulur.
Efendim, gözcülerin söylediğine göre Kerem bir ejderhanın sırtında buraya doğru yürüyor ordusuyla.
Efendim yanına ejderhayı da almış. Bu çok büyük bir sorun. Bence anlaşmayı deneyin ve barışın.
Demek ejderhayı da eline almış. Mecbur. Barışmak zorundayız. Savaşamayız bundan sonra.
Tanıştırayım çocuklar. Ender Dragon. Benim ejderham olur kendisi. Kendisiyle tanışmak ister misiniz?
Böyle düşünmene üzüldüm. Ben de seninle barış yapmayı düşünüyordum. Ama sen savaşmaya gelmişsin.
Hayır. Eğer ki sözünde durup bana saldırmazsan bir daha seninle barış yapmayı ben de düşünüyorum.
Zaten yaptıklarımdan dolayı çok pişmanım. Bir daha seninle savaşmak istemiyorum.
Tamam o zaman anlaştık. Bir daha asla bana saldırma. Ben de sana saldırmayacağım. Bu konuda net.
O zaman anlaştık. Bundan sonra ne sen bana ne de ben sana saldırmayacağım. Bundan sonra barış içinde olacağız. <laughs> Bunun yanında kalacağını düşünüyor gerizekalı. Hadi tung tung gidelim buradan. Ona gününü göstereceğim.
Geldiğin için ve yardım ettiğin için sana çok teşekkür ederim. Senin sayende bundan sonra asla kendimizi tehlike içinde hissetmeyeceğiz ve barış içinde kalacağız.
Beni nerede bulabileceğini biliyorsun. Yardıma ihtiyacın olursa oraya gel.
Kerem Ender Dragon ile vedalaşır. Fakat hesaba katmadığı bir şey vardır. O da Herobrine'ın hainliği.
Eğer en yakın arkadaşı Simba'yı alırsam fidye karşılığında istediklerimi alabilirim. Siz ikiniz adamlarınızı toplayın ve o Simba denilen aslanı yakalayıp bana getirin.
Kerem ve Simba olacaklardan habersiz eğleniyorken Simba evine gider.
Siz merak etmeyin efendim. Nerede olduğunu araştırmaya başladık bile. Onu yakalayıp getireceğiz size.
Ve sonunda Simba'yı bulan Herobrine'ın gizli ekibi ince bir titizlik ile Simba'yı uykusunda avlar.
Kralım, kralım. Simba'yı yakalamışlar. Herobrine'dan bir mektup geldi. Hemen okumalısınız.
Benim hemen büyük hazinenin anahtarını Herobrine'e götürmem lazım. Yoksa Simba'yı öldüreceğini yazmış mektupta.
<laughs> Bakalım arkadaşın Kerem sana ne kadar değer veriyor.
Beraber uğruna canlarını tehlikeye atıp savaşa girdikleri büyük hazinenin anahtarını en yakın dostu için vermeyi kabul etmişti Kerem.
<laughs> Hiç gelmeyeceksin sanıyordum. Neyse, altınları ver ve arkadaşını alıp git buradan.
İki arkadaş çok üzgün şekilde kalelerine dönüyor ve içlerinden intikam yeminleri ediyorlardı. Herobrine'in bu hainliği barışı bozması onun felaketi olacaktı.
Hepinize merhaba. Siz benim yerimde olsaydınız ne gibi bir karar verirdiniz? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Beğeni ve aboneliklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güle güle.